Kısa günün kârı.
Kıraça kıraça.
Kırıç abi.
Kıraç.
Oğlum balığın gözü kalmış.
Gözü kaldı.
Yani bir de pantolonla gelmiş. Olmam.
Bekle bekle dur, devam et.
Ha. Çekiyor mu?
Gelecek şimdi bak.
Çekiyorum hangi kanal?
Oğlum nereye çekiyorsun lan?
Çok seksi oturuyorum ama. İş yapın iş. Lan çimacı.
Geliyor. Oğlum düşerse rezil olurum ha. Aha. Yanlış alarm beyler. Aa bir sürü. Neyse atayım.
Biraz çevirsen güneş çok aydınlık oldunuz. Yani kamera şey güneş direkt ışığa kameraya giriyor.
Ya bir de onu mu verecek?
Öteki taraf, öteki taraf.
Ha.
Biraz.
Yavaş benim
Biraz kendimi çekeyim.
Oğlum dur lan. Abi balık geldi oğlum. Çevir çevir çevir.
Ya ne çevirecek diyorlar işte.
Ya hayır çekerken takılıyorum üstüne.
Öteki taraf, öteki tarafa. Sağ sağ.
Sana diyor Burak da.
Ya oğlum güneşi alıyor adam. Burada balığı var hala.
Ya balık işi söylüyorum zaten.
Değil mi?
Ama bana da geldi çok. Hiçbir şey görmüyorum.
Şey oluyor böyle. Bilim adamları çeker ya. Komple.